Burası Karaisalı'nın Çakallı Köyü. İsmim Nesrin Maraşlıoğlu. Doğup büyüme buralıyım. Burada doğdum, burada büyüdüm. Dedelerim, babam hepsi buralı yani. Biz 5 kardeşiz. 5 kardeş, dördümüz kızız. Büyüğümüz, abimiz iş olmadığı için tarım bu kadar gelişik değildi, çiftçilik bu kadar yoktu. Şehre çalışmaya gitti. Biz 4 kız kardeş kaldık burada. Babamız da başımızda. Babamız da otururdu gölgede. Yemeğimizi pişirirdi, çayımızı pişirirdi. Annemiz de evdeydi, evi idare ederdi. İnek vardı. İneklerle uğraşırdı annemiz. Çamaşırdı, yemekti. Babamız da tarlada başımızdaydı. 4 kız kardeş. Biberi biz yeni yani 15-20 yıldır daha şeyde biber. Rövanşta diyeyim artık. Daha önce pamuk vardı. Pamuk toplanırdı, aylarca pamuğa gidilirdi. Ama şimdi aynı pamuk gibi biber de aynı. Biberi Şubat ayında çekirdekleri alırız. Şubat ayında çitilleriz diyelim yani çitil ekeriz. Çitil ekeriz. O bir Şubat'tan Mayıs'a kadar büyür. Onu büyütürüz, otunu çekeriz çitilin. Büyütürüz. Ondan sonra alır 15-20 kişiyle tarlayı hazırlarız. Damlamaları döşer. Tarlaya süreriz. Sonra bunu ekeriz tane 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 15-20 kişiyle. Belki günlerce. Bugün benimkisi ekilir. Öbürsü gün diğer komşununki ekilir. Daha öbürsü gün yardımlaşmayla birbirimize bu şekilde biber ekeriz. Ve 10 gün iki sularız bir kazarız. İki sularız bir kazarız böyle. Bu ta ki biberler büyüyüp kızarana dek. İçinde yabancı otları toplarız. Bir zarar vermesin diye elimizden geldiği kadar bunu iyi bir şekilde, kaliteli bir şekilde büyümesi için, üretebilmek için kazarız, sularız, kazarız, sularız ve biberler kızarmaya başlar. Bu biberler kızarır ve dediğim gibi aynı bu şekilde yine komşularla bir gün bir komşunun biberi toplanır, öbürsü gün birininki toplar, 15-20 kişi oluruz. Çok şükür satışa da iyi geliyor, satabiliyoruz yani. Pazarı da açık yani çok şükür. Getiririz biberi eve, bir bir ayıtlarız, tek tek ayıtlarız. Sonra yıkarız, 2 su, 3 su, 4 su yıkarız. Yıkadıktan sonra biri bunu çeker. Biberlerimizi çektik. Ona biraz sulu olur, ona tuz ekleriz. Bakarız tuzuna, tadına, tuzuna bakarız. Eğer tuzsuzsa o zaten kendini belli eder. Tuzsuz salça hemen köpürmeye başlar. Köpürür, köpürünce tekrar tuz ekleriz biz buna. Bakarız köpürmüyor. Kendini fokuramaya başladı güneşten. Kendini çekti. Çektikçe de o havuzlarımızı küçültürüz zaten.
Küçülttükçe de bir hafta, 2 hafta, 3 hafta derken karıştır, akşama kadar karıştır, tekrar karıştır, tekrar ve bu koyulaşır. Kıpkırmızı, hatta mosmor deriz yani. Annelerimiz der ki salça morarmış, olmuş, artık toplanma kıvamına gelmiş der. Ve biz bunları toplarız. Ocakta pişirmeyiz. Sadece güneş pişirir bunu. Yüksek damlarımızda kuruturuz. Hava çok sıcak. Bunu toplarken, dikerken yani belki 40 derece, 38-40 derece oluyor sıcaklık ama çalıştığımız için kendi hararetimizle belki 45'i buluyordur. Akşam olduğu zaman çoğu kişi alışkın olmayan ya midesi bulanır sıcaktan. Burası çok sıcak bir ülke zaten. O yüzden bu kırmızılık. Köyümüzün toprağından, suyundan, belki havasından yani birinci kalite biber yetiştiriyoruz diyebilirim. Karahisarlı biberi daha kırmızı, daha dolgun, daha etli. Diğerlerinin içi bembeyaz çıkıyor ama bizim biberlerimizin içi kıpkırmızı çıkar. Yemeklerimiz daha berrak olur, duru olur. Yani vazgeçemediğimiz bir tattır. Belki salçasız yemek pişiyordur ama biz bunu yiyemiyoruz. Salçasız yani düşünemiyoruz bile salçasız bir yemek. Düşünemiyoruz yani. Neden Karahisarlı biberi, neden Çakallı biberi? Çok etli olduğu için ve kırmızı olduğu için. O yüzden yani herkes bunu tercih ediyor. Götürdüler, tohumumuzu götürdüler, başka yerlerde falan ektiler ama bu kaliteyi alamadılar. Yani sorsalar salça nerede yetişir? Karahisarlı derim. Karahisarlı Çakalı köyünde derim yani. Elimizden geldiği kadar daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Daha verim alabilmek için. Daha iyi bir verim alabilmek için. Hiçbir şekilde yani biberimizin hiçbir şeyini ziyan etmeyiz. Hepimiz çok severiz biberi. Karahisarlı olaraktan her şeyin yanında kullanırız yani çayın yanında, yani ekmeğe sarar yeriz katıksız. Pişirir yeriz, dolaplarımıza koyarız. Bu şekilde değerlendiririz. Yani salça bizim hayatımıza işlemiş diyebiliriz. Yani salçasız hiçbir yemek düşünemiyoruz. Biberli ekmeklerimiz, analı kızlı dediğimiz içli köftemiz, sulu patatesimiz, kuru fasulyemiz, kısırımız. Yani hepsi salçalı. Alışmışız salçasız yemek bilmiyorum sanki tatsız tuzsuz olacakmış gibimize gidiyor. Biz biberimizin sadece salçasından değil birçok nimetlerinden yararlanıyoruz. Pul biber yapıyoruz ve bunlardan biberle ekmekler, sıkmalarımızda salçayı kullanıyoruz. İçine patates sıkmasında salçamızı koyuyoruz. Yani birçok şeyinden toz biber yapıyoruz, toz biberini kullanıyoruz. Birçok şeyinden yararlanıyoruz yani.